Umdetü'd-din indena kelimatun musnedatun min kavli hayril beriyye. Yaratılanların en hayırlısı olan Hz. Muhammed Mustafa'nın sözlerine istinaden deriz ki bize göre dinin özü şu dört şeydir. Nedir o? Utrukil müşebbihat. Bir, şüpheli şeyleri terk etmek. Birincisi şüpheli şeyleri terk etmek. Vezhed, ikincisi zahid olmak. Yani biraz önce bahsettiğim gibi dünyaya yeteri kadar bakıp geri ahirete yönelmek. Üçüncüsü ve da ma leyse yanik. Sana fayda vermeyen şeylerden uzak durmak. Ahireten faydası yok. Sağ tarafına bir şey yazdırmayan şeylerden uzak durmak. Ve amel bin niyetin. Ve dördüncüsü de nedir? Salih niyetle, sahih niyetle ibadet yapmak, amel yapmak. Bu dört şey. Dinin özü bunlar. Şüpheli şeyleri terk edeceksin. Ahirete yöneleceksin. Sana fayda vermeyen şeylerden uzak duracaksın. Ve salih, sahih niyetle de ibadet yapacaksın. Amel yapacaksın. Amel yapacak. Bu dört şey. Allah bizi bu dört şeyde muvaffak eylesin.